Videomuza hoş geldiniz. Ben Dilara. Bugün Elvin'in doğum gününü kutlayacağız. Dediğim gibi normalde hafta içi salı günüydü ama biz cumartesi günü kutlayacağız. Şimdi biz ufak tefek hazırlıkları yaptık. Un, işte un kurabiyesi, börektir, pasta zaten hazır gelecek. Bir de patates salatası yapacağım. Aile arasında yapacağız. Sadece bir tane arkadaşım gelecek. O da aileden zaten. Sizinle birlikte hazırlayalım. Evi süpürüp sileceğiz. Şu pastayı, salatayı yapacağız. Sonra da balon malon hazırlarken çekeceğiz. En sonunda Elvin'in doğum gününü görürsünüz. Buraya patates falan filan yaptım. Az yapacağım dediğim gibi. Çok kalabalık olmayacağız. Bu sene aile arasında yapıyoruz dediğim gibi. Şimdi bunu ben bir ezeceğim. Buzdolabına koyacağım biraz soğusun diye. Şimdi ben bunları ezeceğim. Böyle. Gözükmüyor ki. Ben size göstereyim. Şimdi patatese şekil vereceğiz salatasına. Bakalım nasıl olacak. Evet, şimdi şekil veriyoruz. Şu şekilde veriyorum. Ortasına yoğurt koyacağım. Sarımsaklı yoğurt. Bir iki tane birlikte yapalım. Çok da güzel bir şey <laughs> olmayacak görüntü olarak belki ama en azından beni tatmin edecek. Düz koymaktansa bu şekilde yapmak daha mantıklı geliyor bana. Şimdi yoğurdumuza bir diş sarımsak attım. Yoğurt. Bunu blenderdan geçeceğim sarımsak için. Blender olmasa ne yapacağım hiç bilmiyorum. Blender. Bu kadar yoğurt yeter diye düşünüyorum ama bir kaşık daha atayım ben. Yani garanti olsun, fazla olsun, az olmasın. Sarımsaklı yoğurda bir şey olmaz. Şimdi bunu blenderdan geçeceğim. Hem yoğurtlar biraz yumuşayacak. Daha evi süpürüp sileceğim. Çok geç oldu. Sarımsak mı sarımsak mı bilmiyorum. Tamam mı? Beni linçlemeyin. Karıştırıyorum. Sarımsak da diyorum, sarımsak da diyorum. Bu şekilde ben bir tart gibi oluşturdum. Şimdi bunların içine yoğurt dökeceğiz azar azar. Sadece tadımlık olsun diye. Sonra da servise hazır. İlk bir buraları toplayalım.
Tamamdır Dilara.
Süpürüp silme işlemimiz bitti. Bence bu Elvin'in balonlarını falan hazırlamak değil mi? Yani nereye koyacağımızı düşünmek. Aslında benim aklımda Elvin'in odası vardı. Elvin'in odasına yapalım diyoruz ama yani çocuk odasına da ne bileyim parti kutlamak biraz saçma geliyor değil mi?
Her şeyden önce şunu da sileceğim, bir temizleyeceğim.
Değil mi aşkım?
Temizleyeceğim. Ha?
Ne yapacağız biz? Nereye kuralım?
Sen nasıl istiyorsan oraya vuralım. Benim bir fikrim yok o konuda.
Bilemediğim için soruyorum. Ya ev küçük olduğu için biraz sıkıntı yaşıyoruz bu konuda. Nasıl olacak bilmiyorum.
Değiştireceğiz.
Bir balonlarımız var. Balonlarımızı yapacağız. Sizle birlikte yapalım. Happy birthday to you. Bu arada Elvin şarkı söylüyor. İyi ki doğdun Elvin diyor. Bayağı bir diyalog da kuruyor. Bayağı konuşuyor değil mi Altınay? Acayip konuşuyor. Bir de şarkı söyleyerek konuşuyor.
Alo Kral. Doğum gününe gel kardeş. <laughs>
Graham, Graham. Biz bu balonları şişirirken gelelim. İyi mi? Ben şişireyim de standımızı attım ben sanırım.
Her şeyi atıyor evde.
Duyulmaz ki, cam açık. Duyulurmuş. Ya standı atmadım. Kırıldı diye attık biz onu doğum gününde sanırım. Ya da koyduğum yeri bulamıyorum. Şunu akşam yapıverebilseydik.
Çok güzel oldu be. Oğlum bu çok değerli bir şey ha.
Dün videoyu yapacağım diye bundan önceki videoyu paylaşabilmek için bundan fedakarlık ettim.
Hı.
Ama bu çok zaman kaybediyor ya. Şimdi biz Elvin'in odasını süsleyeceğiz. Daha benim çok işim var. Temizlik bitti. Şu an biz süslemeye geçtik. İmkanlar böyle arkadaşlar. Evimiz küçük, masa sığmıyor. Bize dedik ki neden böyle bir şey yapmayalım, değil mi Altınay?
Bir şey demedim.
Dedik, yalan söyleme. Nereden?
Şöyle miydi?
Söyleriz, niye yalan?
Şöyle miydi?
Bir tık çapraz koy. Heh.
İnşallah durur. Durdu bak.
Tamam, bir iki saat dursa yeter bize.
Tamam başka?
Biz yapınca size gösteririz. Biz böyle yaptık. <laughs>
Amına koydum ya.
Ya Altınay, çok deha kocam var. Ya Altınay ne yapıyorsun aşkım? <laughs> Çok dehası, çok.
El Allah.
Beyin fışkırıyor çocuktan. Böyle oldu. Benim şimdi <laughs> hazırlanmam gerekiyor. Pasta olmuş. Pastayı da alacağız. Aşkım ne yapıyorsun Allah aşkına?
Al işte. <laughs> Böyle dursun işte.
Şöyle yaptık. Biz bu kadar yapabiliyoruz. Yapacak bir şey yok. Biz bu kadar yapabiliyoruz.
Kavga, dövüş ancak yani.
Sen her şey sinirleniyor. Fikrimi soruyor. Tamam mı? Fikrimi söylüyorum. Sinirleniyor. Aa, benim şarjı bitmiş. Benim mikrofonumun, kameramın.
Ya ben zaten 15 dakikada şarj oluyor ya.
Ben bunları takayım. Şarj olsun, sonra yine bir araya gelelim. Şimdi misafirler geldi. Ben size şimdi misafirleri çekmeyeceğim. Ama ara ara böyle kesit kesit doğum gününü koyacağım. Zaten dediğim gibi çok fazla bir hazırlık yapmadığımız için hani öyle ultra bir şey beklemeyin yani. Yani <laughs> alt tarafı doğum günü diyeceğim de ilk doğum gününde çok özenmiştim yani o zamanın şartlarıyla. Yani size de ara ara çekeceğim, merak etmeyin. Hadi devam edelim. Ne oldu? Ne oldu? Demir'e ne oldu?
Tamam sağlam.
Elvin'e bak. <laughs> Şu an doğum günü anı. <laughs> Şu ışığı yaptılar. Doğum günü. Altına biz küçük mü almışız ha?
Olmadı ya tırnakları.
Ama daha çok aydınlattı ilkinden. Neyse şu an idare etsin ya.
Ya bu gün ışığı ya sarı böyle olur ya.
Neyse alırız. Daha net. Diğeri bu kadar açık çünkü.
Ne? Boyalım. Sonra ben yapayım. Yap, yapamadım. Yapamadım.
<laughs> Size pastayı göstereceğim.
<laughs>
Şu şekilde. Yani tam istediğim gibi olmamış. Pastacı yapamamış ama olsun. Hadi söyleyin. Benim
Söylesene kız.
deminden söylüyordunuz.
Altınay'ın balonları nereye taktığını gördün mü?
Onlar şöyle
Hayır anneciğim, hayır. Şimdi fotoğraf çekilelim ondan sonra.
Olacak.
Tamam üfleyeceksin tamam mı anneciğim? İyi ki doğdun Elvin.
Çakma.
İyi ki doğdun Elvin.
Hadi.
Buyurun.
Altına bakayım. Hadi üfle.
Sen de üfle be.
Yok, Altınay abimin kucağında o da.
Sen de üfle be. Üfle lan sen de.
Demir üflesin.
İndirsene onu.
Üfle lan. Adamım lan.
Aferin.
Bu adamı nasıl ayıralım birader?
Elvin tabii haklısın.
İndir onu.
Tamam.
Tamam.
Bir daha yak diyor.
Bir daha üfleyeceksin. Hadi yürü.
Bakalım Elvin'in üfleyişe bak.
İyi ki doğdun Elvin.
O yapamıyor, sen yap bir de.
Hadi bir daha.
Bir daha.
Aferin, aferin.
Tamam. Yeter artık.
Tamam yeter.
Aa.
Üfletiyor Elvin baba mumları.
Arkadaş Allah belanı versin, niye çalmadın?
Hı? Tamam, bitti artık. Bitti. Hadi bunu götürelim, keseceğiz, tamam mı?
Üfle Elvin.
Üfle Elvin, Evli, üf.
Alkış.
Tamam gari.
Alkış.
Altına çok üflediği için başım döndü benim ha. Çok üfledim, başım döndü. Altına benim.
Abi sen niye üfledin?
<laughs> Üfledim, benim başıma geldi.
Bak her şeyi üfleme, gel sen gidelim.
Sen başla, evet kes.
Heh.
Aç bir.
Açalım mı? Açı birazcık yırttım ben ama.
Emir gel, sen de bunu aç gel. Hayır önce o.
Gel. Kıyafeti mi?
Evet. Haklı.
Dilara sen bunları bir denetirsin.
Gel.
Olur,
Tamam.
Eğer şeyse içinde değişim kişi var.
olmaz.
Hani olur.
Bunlar büyük herhalde, 3 yaş.
Birazcık bilerek aldım hani şey ya, kış ortası ya, önümüzdeki kış da giyebilsin
3-4 yaş. Hadi bakalım. Bak bak
Seneye giyer.
diye.
bak oraya bak bak bak.
Bak bak gel gel.
Teşekkür ederiz.
Cici koş, cici koş, koş amcalara cici var.
Teşekkür ettin mi?
Hadi buketi öp, buketi öp.
Aç aç. Aç aç aç, uğraştırma çocuğu ya.
Önce bir...
Teşekkür et. Öp. Ay, elime bak.
Rica ederim.
Demir gel.
Hadi öp be, öp.
Teşekkür ederim.
Sen gel buradan otur izle bak.
Öp.
Öyle hazırladık.
Tamam gel.
Pastaları ben ayarladım.
Gel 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 bak pastaya gel.
Birazcık karışık ama yani küçük olduğu için biraz karışık gözüküyor.
Annesi veriyorum. Ver ver.
Ha?
Bu uzun. Gece gündüz çalışıyor yani.
Altınay benimle dalga geçiyor şu an.
Yo seni övüyorum şu anda yani.
Biz balkonda oturuyoruz. Erkekler çocuklara bakıyor.
Yemin ederim harbiden yakın bu kadar kardeşim.
Bir tane çocuk da bebek olduğu için annem bakıyor. Bakın.
Abi
Kafasını göstereyim, nazar değmesin.
bu ayrı bir dünya, bu ayrı bir dünya, bu bambaşka bir dünya.
Burada da koalisyon, kız koalisyonu var burada. <laughs>
Dedikodu kıymet.
Dedim ki içeride erkekler çocuklara bakıyor, dışarıda biz takılıyoruz dedim de <laughs> göstereyim mi?
Kapı çalıyor.
Bana kim gelir kız bu?
Aç onu da çek.
Leyla abla.
Onu da çek.
Ha. Leyla ablayı çekeyim dur. Şimdi kapımız çaldı. Leyla abla gelmiş.
Aa, kim gelmiş? Merhaba. Merhaba. Hoş geldiniz gençler. Şimdi kapatayım. Biz oturuyoruz, takılıyoruz, bir şey yapmıyoruz. O yüzden çekmiyorum.
Aynen be.
Hemen kapatayım, devam. Gün sonundan merhaba. Herkes gitti. Birazcık dağınıklık kaldı. Toparlamış halimiz bu. Şimdi ben bunları makineye sığmadığı için elimle yıkayacağım. Birlikte yapalım. Altan şurayı da süpürse miydik ya? Kırıntı falan var.
Gece gece nasıl Çıkarmıyor ama olsun, gece saat belki başkalarına
Ama çok ses çıkarmıyor. Sen de var ya sen. Ben süpürürüm, sıkıntı yok da. Ama yani şuraları süpürelim bence, kırıntı. Tamam. Hadi ben şunları yıkayacağım. Altınay yine annem Allah razı olsun temizlemiş her yeri. İlk defa böyle bir organizasyonda koşmadım. Çok güzel bir şeydi. Şimdik yıkayalım. Ay. Elvin'e gelen birkaç hediyeyi göstereceğim. Ben bunu verirken video çekmiştim ama sesler kötüdür diye ben yine de bunu çekeyim. Onu beğenmezsem bunu koyacağım. Şimdi Elvin'e şöyle bir hediye almışlar. Gözüküyor mu ya? Zeka çarkı diye, anaokulu diye. Ben bunu yine Elvin'le birlikte oynarım, döndürürüm. Hangi hayvan, hangi nesne çıktıysa sesini çıkar falan derim. O şekilde isimlerini söyleyerek oluştururum. Anaokulu olabilir ama şu an yapamayacağımız anlamına gelmiyor. Böyle kinetik kum almışlar. Elvin'in tam severek oynayacağı şeyler, böyle mıncıklayacağı şeyler. O yüzden bu da çok güzel bir hediye. Bir tanesini amcası, bir tanesini arkadaşımız aldı. Hangisini kim aldı bilmiyorum. Bunu Filiz teyzesi aldı. Ben niye böyle bir duraksadım anlamadım. Altına da bunu almış. Ben bunları açtık. O yüzden paketi açarken gösteremeyeceğim. Bunu Buket yengesi aldı. Yenge adayı. Aday adayı. <laughs> Bunu da teyzesi aldı. Bakın. Şöyle. Bu biraz üstü çok büyük olduğu için giydirmiyorum. Bunları ablam önceden aldı hani giydirebileyim diye. Ama henüz bunun üstü biraz bayağı bir bol. Yine deneyeceğim. Boyu uzuyor sürekli çünkü Elvin'in. Bir de teyzesi Bunu almıştı. Eşofman. Bugün giydirdim ben doğum gününden sonra. Hani doğum gününden önce aldı. Doğum günü hediyesi olarak. Bir de ceket aldı. Kot ceket, deri ceket mi deniyor onlara? Böyle kahverengi. Onu da gelince gösteririm. Almış. Gelmedi daha kargoya verilmedi. Bunu da yengesi almış, mont. Başka bir şey alındı mı hiç bilmiyorum. Şu anlık bunlar var. Eğer gelirse daha da paylaşırım. Şu anlık hediyelerimiz bu kadar. Aile arasında yaptığımız için maalesef ki <laughs> hediyelerimiz az. Elvin'in doğum günü partisi böyleydi. Bizimle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Lütfen beğenmeyi, sizin yorumlarınız benim için, bizim için çok önemli. Yorum yapmayı ve eğer bizleri sevdiyseniz, ailemizden biri olmak isterseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.